Parasını ödedik de akşamleyin karavanı orada bıraktık. Umarım gittiğimizde oradadır hala. Siz de bizimle birlikte geliyorsunuz. Biz nereye, siz oraya. Hadi gidiyoruz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yola çıkmak üzereyiz.
Gene otobüs şoförü gibi hissediyorum.
Şu anda arabayı alıyoruz. İmzalar atıldı. Biz paralarını verdik. Yani cashier check olarak verdik. Burada cashier check diye bir olay var. Parayı bankada tutuyorsunuz. Onlar size bir çek veriyorlar. Onu aldığınız kişiye veriyorsunuz. O da getirip bozdurabiliyor. Bloklanmış oluyor paranız. Şimdi bankadayız. Onlar da emin olamadılar. Çünkü Brezilya'dan geliyorlar. Böyle şeyleri bilmedikleri için biz license'ı imzaladık.
Bir, birisi Brezilyalı, birisi Türk. Amerika'da karavan bir tanesi satıyor, bir tanesi alıyor.
Bu arkadaki beyefendi şimdi. Ondan aldık. Karısı da burada pembeli olan. O da şimdi parayı hesabına aktarıyor ki emin olsun. Gerçekten cashier check'le bu işler yapılabiliyor muymuş diye. Burada tekrar maske zorunluluğu başladı. Yoktu aslında. Artık içeride maskeler takılmaya başladı. E, sende niye yok? Evet, maske şuradan al.
Benimki cebimde.
Ha, cebinde korur seni o zaman o. Tam bir ay sonra bugün net Türkiye'den çıktığımızın birinci ayı ve bir karavan almayı başardık. Amerika macerası başlasın mı?
Başla bakalım.
Gerçi bizim için başladı her gün git gel karavan ara ama esas macera şimdi başlıyor.
Yaklaşık bin iki yüz mil kat ettik karavan ararken.
Evden dört mil uzakta bulduk karavanı. Karavanımız alındı. Şimdi ne zamanı? İçini boşaltma ve temizlik zamanı. Daha yerinde duruyor. Aldığımız yere bıraktık. Şimdi gidip teslim alacağız. Ama biz deterjanlarımızı, kovamız, temizlik bezlerimiz ve diğer bütün malzemelerimizi arabaya yükledik. Şimdi gidip karavanın temizlik zamanı.
Nereye gidiyoruz?
Karavanımızı almaya. Parasını ödedik de akşamleyin karavanı orada bıraktık. Umarım gittiğimizde oradadır hala. Parasını ödedik, ruhsatını aldık, geldik arabayı orada bırakıp.
Tam şey, para nerede? Araba nerede?
Aynen öyle konumdayız.
Para nerede?
Para nerede? Araba nerede?
Araba nerede? <laughs>
Bu arada çok uzakta değiliz. Evden sadece dört mil ileriye gidiyoruz. Ama böyle ormanın içinden gidiyor bir yol. Çünkü burada şehir olmayan her yer orman zaten. Amerika'da da toprak yol görmedik demeyin. Daha da gidiyoruz. Ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz.
Bakalım orada mı karavanımız?
Bakıyoruz. Aa, orada.
Ne güzel.
Ama kimseye göstermedin orada olduğunu.
Yani şimdi görecekler. Heyecan dorukta.
İşte bizim karavanımız.
Eee. İşte miniş karavanımız burada. Çok da miniş değil ama olsun.
Bence gayet miniş, çok tatlış. Burada Fleetwood diye bir marka var. O markanın bir karavanı. Oldukça temiz kullanılmış. İkinci sahibiymiş zaten.
Burada bir dışarıya doğru çıkan giren bir yeri var. Yatak odasının arka tarafı. Slide out diyorlar bunlara. Slide out bir karavan.
Bu da jeneratörümüzü hemen göstereyim size.
Evet, en önemli şey Haluk için jeneratördü. Burada bir jeneratörümüz var. Bu jeneratör olmasaydı biz bu karavanı zaten hayatta almazdık. İçeriye giriyoruz. Otomatik basamağımız açıldı. Hemen kısacık şöyle göstereyim. Ee, her şey olduğu gibi bıraktılar bize. Yani görüyorsunuz şurada oltalarından tutun. İşte dolabındaki tenceresine, tabağına kadar her şeyi bıraktı. Bunların hepsinin temizlenmesi gerekiyor. Her şey toparlanacak, temizlenecek. Böyle bir ocak var. Benim için de olmazsa olmazım fırındı. Görüyorsunuz böyle bir fırınım var. Buzdolabımız, mikrodalgamız. Burası da yatak odamız. Yatak odasının dediğim gibi slide out var. Burası da banyo kısmı. Ben arabaya bindim. Haluk şimdi mecburen önde çünkü çıkış yolunda. Arkadan göreceğiz arabayı. Ondan sonra önlü arkalı evin yakınında bir kilise var. Onun bahçesine gideceğiz. Seattle öğleden sonrasından günaydın size. Seattle'da böyle güneşli havaları görmek çok mümkün olmuyor normalde ama bu geldiğimizde hep güneşliydi hava.
Evet.
Şansımıza ve hatta sıcak ötesiydi bazı yerlerde, bazı zamanlarda.
Ve konuya gelelim. Biz karavanımızı aldık. Şimdi onun plakasını almaya gideceğiz. Umarım bir sıkıntı olmadan alırız.
Evet, dolayısıyla siz de bizimle birlikte geliyorsunuz. Biz nereye, siz oraya. Hadi gidiyoruz. Burada kargolar böyle geliyor. Kapının önüne getirip bırakıp gidiyor insanlar.
Şu an biliyorlar.
Olsun, bilmiyorlardır belki. Nereden biliyorsun? Yürüyerek gidiyoruz. Yakında varmış bir ofis. Normalde Amerika'da yürüyerek bir yerden bir yere gitmek çok mümkün değil ama bu sefer yürüyerek gidilebilecek bir mesafedeymiş. Yürüyerek gitmek mümkün olmadığı için gördüğünüz üzere sokaklarda arabalar çok, insanlar yok.
Tamam.
Yaşasın, arabamız oldu. Plakamız da oldu.
Plakamızı aldık. Yakalandık.
<laughs> Plakamızı aldık. Title Office'teyiz. Florida'dayken çok önemsemiyorlardı. Kaç lira yazarsan e, satış rakamı için o geçerliydi. Ama Washington'dakiler maalesef bu konuda çok uyanıklar. E, belirli bir değeri var arabanın. O değerin altında kabul etmiyorlar. on altı bin beş yüz lira gibi bir değer yazdılar arabaya. Öyle görünüyormuş. Ve bin dokuz yüz kırk üç dolar üzerine vergi ödedik. Ama bunun içine plaka fiyatı da dahil. Artık yollara çıkmaya hazırız. Haydi bakalım sizle beraber.
Çok pahalı, çok, çok.
Neler oldu? Karavanı aldık, kilisenin bahçesine götürdük.
Evet, kilisenin bahçesine götürdük. Kilisenin bahçesinde temizlik operasyonu başladı.
Temizlik operasyonunu çok da fazla gösteremedim size. Çünkü kilisenin bahçesinde zaten çok fazla dikkat çekiyorduk. Hızlı hızlı acele acele yaparken unutmuşuz. Biz bir aydır e, oradayız. O kilisenin bahçesine, arka tarafa, otoparka falan sürekli olarak Sherlock'u dolaştırmaya götürüyoruz. Kimsecikler yoktu orada. Tamam biz buraya koyarız, papaza da söyleriz dedik. Böyle bir şans mı?
Papazı bulduk.
Hatta papaz bizi buldu. Elektrikli kaykayının üstünde geldi yanımıza. Burada mı kalacaksınız diye sordu. Biz de dedik evet, müsaade ederseniz işte üç dört gün burada kalacağız. Aa, tamam kalın dedi. Ertesi gün bize telefon açtı.
Otoparkın kaplaması değişecek. Karavanınızı buradan almanız gerekiyor. Acaba dedik bize ayak mı yapıyor bu papaz?
Meğerse gerçekten yapıyorlarmış. Bütün her yeri indirmişlerdi. Özgün'ün evinin önünde de yer yoktu. Nereye koyacağız diye düşünürken Haluk'un aklına birdenbire süper bir fikir geldi. Dedi ki burada karavanı olan başka bahçeler var. Onlardan birine gidelim. Yanında bir karavanlık daha yer olan birisinden rica edelim. Gittik ve rica ettik.
Kadıncağız olur dedi sağ olsun.
Üç akşam karavanımız orada kaldı. Orada zaten hiç video çekemedik.
Biz temizlik yaparken karavanın plaka işlemlerinin yapılması gerektiğini unuttuk. Sonra dedik ki ana biz yapmadık bu işi. beş gün geçti. on beş gün vakti var.
Hemen koştuk. İşte gördüğünüz gibi yürüme mesafesinde bir yerde bir...
Department of Motor Vehicle, yani motor taşıtlar dairesi.
Buradaki bütün motorlu taşıtların bir tane title denen kağıdı var. O kağıdın üzerine size satan kişi imzalayıp şu kadar fiyata sattım diye yazıyor.
Üzerinde başka bir şey olmasına gerek yok. Sadece imzası yeterli.
Adını bile yazmıyor. Sadece imzasını atıyor ve kağıdı size veriyor. Siz de parayı ona veriyorsunuz ve araba sizin oluyor. Sonra o kağıdı alıyorsunuz. D M V ofisi dedikleri ofise götürüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu arabayı aldım. Şimdi biz Florida'da bu işlemi yaparken Florida'daki arkadaşımız bizim için almıştı zaten. İlk alışını o yapmıştı. Title'ın üzerine dedi beş yüz dolar yazdı adam. Dedik başımız derde girmesin. Yok yok bir şey olmaz. Peki dedik, gittik, gerçekten de beş yüz dolar üzerinden bütün işlemler yapıldı. Biz o karavana bindik. Karavanı yirmi bin dolar aldık. D M V ofisine gittiğimizde kadın dedi ki bu arabanın piyasa değeri on altı bin beş yüz dolar. Bu arada şöyle bir şey oldu. Çok enteresan. Bizim ikinci araba alışımız olmasından dolayı biz artık tecrübeliyiz ya. Arabayı alacağız. Dedi ki buranın ehliyeti olmadan araba alamazsınız. Nasıl alamayız dedik. Biz daha önce aldık zaten. Artı benim oğlum da geldiğinde burada ilk önce araba aldığında ehliyet yoktu da. Gitti müdürün yanına. Geldi. İnsan her gün bir şey öğreniyormuş dedi bize. Gerçekten alabiliyormuşsunuz yabancı olduğunuz için dedi. Aldık. bin dokuz yüz kırk üç dolar da vergisini ödedik. Her şey içindeydi, bu fiyatın dahildi.
Ve gittik, plakaları taktık.
Arabanın içine eşyalarımızı yerleştirdik.
Evet.
Bakalım ne yaptık. Evet, kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yola çıkmak üzereyiz.
Gene otobüs şoförü gibi hissediyorum.
<laughs> Özgür'ün evi ve önünde karavan. Şöyle görünüyorlar. Acık büyük bir arkadaş. Artık yola çıkmaya hazırız. Evet, motorlar çalıştı. Evet, yola çıkıldı.
Ve Amerika yolculuğu başlasın. on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir. Karavanla Amerika maceramız başlıyor. Bakalım ne kadar gideceğiz, ne kadar geleceğiz, başımıza neler gelecek. Lütfen güzel şeyler gelsin başımıza. Hep eğlenelim. Çok çok yerler gezelim. Onların hepsini sizinle, size de gösterelim. Siz de mutlu olun, biz de mutlu olalım. Güzel güzel bütün Amerika'yı keşfedelim. Otobüs gibi olunca biraz tabii manevra yapmak zor oluyor. Sevgili otobüs şoförü, emniyet kemeri.
Buyurun. Emniyet kemeri tabii ki emniyet kemeri.
Ya bu adam hep böyle. Amerika Amerika dinlemiyor. Hep böyle ya. Buralar da yanmış hep. Yanık bölgelerden geçiyoruz şimdi. Durdurmuşlar ama çok fazla yanmadan gene de yanmış bitmiş.